Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir bilgisayar alırken dikkat etmeniz gereken önemli noktalardan bahsedeceğiz. Eğer kafanızda dizüstü mü, masaüstü mü almalıyım, hangi işlemciyi seçmeliyim gibi sorular varsa doğru yerdesiniz. Bu videodan sonra karar vermeniz çok daha kolay olacak. Hadi başlayalım. İlk adım bilgisayarı ne için kullanacağınızı netleştirmek. Eğer sadece internette gezinmek, e-postalarınıza bakmak ve dizi izlemek istiyorsanız giriş seviyesi bir laptop işinizi görecektir. Grafik tasarım, video düzenleme veya oyun gibi yüksek performans gerektiren işler yapacaksanız güçlü bir işlemci, iyi bir ekran kartı ve yüksek seviyede RAM gerekmektedir. Bilgisayarın beyni işlemcidir. Intel mi A M D mi diye soruyorsanız bu tamamen ihtiyaçlarınıza bağlı. Günlük kullanım için Intel Core i üç veya A M D Ryzen üç yeterli olabilir. Daha yüksek performans istiyorsanız Intel Core i beş, Intel Core i yedi veya A M D Ryzen beş, A M D Ryzen yedi tercih edin. Eğer profesyonel işler yapıyorsanız iş istasyonlarına yönelik işlemcilere göz atabilirsiniz. Kısacası daha çok çekirdek, daha çok performans verir diyebiliriz. Bir bilgisayarın hızını etkileyen en önemli şeylerden biri RAM ve depolamadır. Günlük kullanım için sekiz gigabayt RAM işinizi görür. Ama oyun oynuyorsanız ya da büyük dosyalarla çalışıyorsanız en az on altı gigabayt önerilir. Depolama kısmında ise S S D şart. S S D sayesinde bilgisayarınız çok daha hızlı açılır ve işleriniz hızlanır. Eğer çok fazla dosya depolamanız gerekiyorsa S S D artı H D D kombinasyonu iyi bir seçim olabilir. Ekran boyutu ve çözünürlük bilgisayar deneyiminizi doğrudan etkiler. Taşınabilirlik sizin için önemliyse on üç on dört inç bir laptop seçebilirsiniz. Daha geniş bir ekran arıyorsanız on beş nokta altı inç veya daha büyük ekranlar daha iyi olacaktır. Ayrıca film izlemek veya tasarım yapmak için Full H D veya daha yüksek çözünürlük şart. Eğer sık sık dışarıda çalışıyorsanız batarya ömrü çok önemli. Üretici firmaların verdiği batarya sürelerine değil, kullanıcı yorumlarına dikkat edin. Çünkü gerçek kullanımda pil ömrü farklılık gösterebilir. Bilgisayarınızda yeterli sayıda U S B, H D M I ve diğer bağlantı noktalarının olduğundan emin olun. Ayrıca bazı cihazlarda S D kart okuyucusu ya da kulaklık girişleri eksik olabiliyor. Alacağınız cihazın bu özellikleri taşıdığına dikkat edin. Marka seçimi de önemli bir konu. H P, Lenovo, Dell, Apple gibi markalar arasında karar verirken sadece fiyata değil, müşteri desteği ve garanti seçeneklerine de dikkat edin. Ayrıca bazı markalar öğrencilere veya çalışanlara özel indirimler sunuyor. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Umarım bu rehber size yeni bilgisayar seçiminizde yardımcı olmuştur.
Siz bilgisayar alırken en çok nelere dikkat ediyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşıp sorularınızı sormayı unutmayın. Eğer bu video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.